Kung Pao O'Malley! Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se botín cuando visita su abuela. Si necesita.
Evet dostlar, Deathco'nun üçüncüsü bizim için ikincisi olan akademisindeyiz. İlk bölümümüzdeyiz. Çarımızı B P olarak başlamıştık. Zaten videolarda göreceksiniz. Şöyle küçük bir spoiler vereyim size. Fakat, e, o job'a alışkın olmadığımız için biraz yordu B P bizi. E, Holy'mizi sattık. Phoenix'imizi aldık. Kasmaya devam ediyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar Deathco'da ilk C R'mizdeyiz. Muhsinler'leyiz. Ee, şimdi C R'yi bitirelim. Kutuları kıralım. Ne alacağız? Bir tane Shadow aldık. yüz keşimizi aldık. Güzel oldu en azından. Şöyle. Güzel oldu. Oynarken konuşamıyorum, kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Dostlar şöyle C R'den çıktık. Ee, şunlara kazandık. Şöyle dursun. Flash'ımız burada. Şunu tutalım. C R'ler için lazım. Potumuz bitmişti. Pot geldi zaten. Şöyle yapalım. on üç tane alalım ama sadece Hellbreaker var mı kutunun içinde? Bir kontrol edelim. Var arkadaşlar. Hellbreaker, Dark Rain. Şöyle bir hem. Ha, Helenit. Chitin Bow, Hellblood. Bunlar gelsin. Smite Hammer. Ben çıkacağını düşünmüyorum ama. Dediğim gibi. Şöyle bunların droplarına bakalım. Aa, bunlardan takılar. Ve artı beş yerler. Oo, sen bunlardan da çıkabiliyormuş. Şansımızdan şöyle bir deneyelim. Oasis Staff beş. O iki buçuk M gidiyor kutuları kırınca. <laughs> Helenit güzel. Aa, Quest, bunu basarız. Yedek silah olarak kullanabiliriz. Epa Mirage. Royal Box. Hellblood güzel. Aa, Hellbreaker güzel. Bunları basarız. Bir tane daha quest. Ve bir tane daha quest. Hiç böyle tatmin edici olmadı ama en azından artı basacağımız itemlerimiz var. dört yüzde keşimiz var zaten. Şöyle pazarı biraz bakalım. Şu takılarımızı bir yenileyelim. Şunları basarız. Hatta şunları şöyle yapalım.
Şöyle. Bir tane şundan alalım. on tane de buz alalım. Paramız gidecek ama yapacak bir şey yok. Artı şöyle artı beş. Şöyle artı altı. Yandı. Direkt deneyeceğim artı altıya. Olursa bunu çeviririz. Hatta şunu da basalım. İki tane arka arkaya artı altı atalım. Paramızı harcadık vallahi var ya. Şöyle artı beş. Artı altı güzel. Aynı slotta deneyelim. Bu yandı. Şöyle yüzde on yediden artı yedi. Aldık ya, sen geldin. Ha, gelmedin. Çok üzüldüm. Apot iki tane gelmiş. Çok iyi. Bu arada yaptığımız itemleri göstereyim. sekiz yaptık. Holy Impact'imizi aldık zaten. Biliyorsunuz onu. Söylüyordum, buraya geçtiğimde alacağım diyordum. Diğer serverda artı dördünü basmıştık. Rep dört basmıştık ama satmak zorunda kalmıştık. Şimdi tekrardan yuvaya döndük. Farm slotlarına geçelim. Arkadaşlar kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu serverda da Parti M S'nin tadına varıyoruz. Arkadaşlarımızın Parti M S'si varmış. Yardım edelim istedim. Hayvan gibi vurduğumuz için. Şöyle çıkan dropları göstereyim size. yüzde bir ihtimalle takı atıyor. Dağıtmadı şimdiye kadar da. Bakalım arkadaşlarımıza güzel itemler çıkartırız inşallah. Biz de şöyle bayağı iyi oldu hatamız. sekiz setimiz var. Takılarımız için uğraşacağız şimdi. İlk günümüz için bence gayet iyiydi. Drop alırsam kaydı açarım arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi bir tane rom aldık. Bir tane silver, boost best ve gold bar aldık. Arkadaşlara hayırlı olsun. Güzel günlerde harcasınlar. Evet dostlar, geldik şimdi şöyle. Kıralım arkadaşımızın Tier on box'ını. Bakalım ne alacağız. İnşallah çöp almayız. Çok üzülürüm çöp alırsak. En azından. Ya Bismillah ya Allah. Eagle.
Üzüldüm. Arkadaşlar şöyle yapalım dedik. Ee, B P'yi çok oynayalım, oynayabileceğimi düşünemiyorum. Kendimizi dedim kandırmanın hiçbir anlamı yok. Boostları satmış olamam. Bir bakayım. Vallahi boostları sattık herhalde ya. Olamaz ya. Ha buradaymış pardon. Şöyle iki tane daha boost alalım. Helenit altı olursa yediye bir trina çekeriz. A B'miz var zaten. İnşallah şanslıyızdır. Helenit geçerse elimizdeki silahı satarız, daha elit bir silah alabilmek adına. Helenit dörde yandı. Şöyle dedim ki bir okçu yapalım. Bakalım pazara. Elimizde ne varsa. Şöyle güzel bir takas üzerine G B olabilir. Bir pazarı kontrol edelim, geliyorum. Dostlar şöyle üzerimizdeki M S'lere bir girelim. Biraz Y Z'de dolandık. Yeni itemimizi görüyorsunuz. Bununla biraz devam edeceğiz. O bonus unit box attı. Çok iyi. Güzel. Tam kaydın ortasında çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Üzerimizdeki M S'leri bu şekilde bitireceğiz. Kutu içinden çıkanları gösterelim. Yani yüzde ikiden aldık gördünüz. yüzde beşte bu takalardan atıyor. Son M S'yi bitirelim. Drop'u göstereyim arkadaşlar size. Şunu satacağız. Onunla da üzerimizi dizeriz. Muhtemelen yedi ya da sekiz çitin yaparız. Kutulardan bir şey atmadı. Hadi gidelim. Çıkan kutuyu bir kırdıralım arkadaşlar. Ne çıkacak? Şöyle yoğunluğu görüyorsunuz. Biz zaten daha önce buradan oynuyorduk ama tekrardan yuvaya döndük diyebilirim. Şöyle yapalım öncelikle. Şurada Sandris vardı. Hep diğer server'a gidiyor kafam. Bunları satalım. Şöyle gösterelim. Tarı, takı treni olabilir. Rock olabilir. Evet. <laughs> Komediydi. Neyse onları şöyle kırdıralım arkadaşlar. Gerçi burası sol.
Takıları bir biriktirelim. Nerede ne yapacağımıza bir karar verelim. Böyle üzerimizde takılar da var zaten. Bir de Lego'muz var. Hellbreaker'ımız var aslında. Hellbreaker'ımızı şöyle bassak bir. Şöyle artı altı yaparız biz onu. Şimdi Rogio'dan, şey, pardon Priest'ten okçuya döndüğümüz için kesin bu item direkt artı altı olur. Yandı ya, çok üzücü. Neyse arkadaşlar. Farm slotlarında görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle e, iki yüz tane Hobgoblin kestik. Ortalama on M gibi, yedi M gibi bir paramız vardı zaten, üzerimize kasmıştık. altmış M de zaten farmdan geldi. yirmi beş daha geldi. Şimdi şöyle M S'ler var, onları bir bitirelim üzerimizde. Droplarını gösterelim. Arkadaşlar bizim sevmediğimiz yere geldik. Şöyle itemlerimiz var. Bunları sekiz, bunları dokuz açacağız. Şöyle bir kaç tane daha, on tane daha alayım şundan. Şöyle yüzde beş şansı var. Geçirirsek birazcık takılarımızdan bir tanesini alma şansımız doğar. Şöyle yapalım. İyi, çitin kafalığımız, ilk çitin kafalığımız yedi oldu. yüzde kırk bir oran var. Bu da geçerse sekiz atmak için biriktiririz. Evet, o da güzel, çok güzel. Ben geç. Maalesef yandı. Şöyle bizim her zaman Deatko'daki orta slot. Hadi bakalım biriniz geçin ya. dokuz olsun. Bence bot sen geçtin hadi. Maalesef yandı arkadaşlar. Şunu da X basıp giyelim. Ah. Diğerini de bankamıza atalım. Şöyle takalım.
Şu da var. Dursun şurada, şu şeyimizi alalım, şuraya bırakalım. Legomuz var, bunu birleriz. Maalesef kardeşim ya. Biz daha yeniyiz arkadaşlar. Yardıma ihtiyacımız var. Siz yardım edin. Şöyle şunlardan var. Bir kıralım isterseniz biraz şöyle yetmiş altı, altmış dört, dört yüz elli altı ve iki yüz on adet şunları alalım, bir satalım. En azından mining'den de şöyle üç yüz, üç yüz çekelim. Bir satalım. Bunlar daha mı weight zorluyor? Evet, bir tık daha zorluyor. Neyse. Şöyle L K P geldi ama hadi ya, bir tane gold bar at bari. O yani var. En azından L K P'yi aldık arkadaşlar. Bunu da sat şöyle. Satacağımız itemler arasına koyarız. A P Event var. Pardon. F-, Fest. Ha, alışamadık server'a da arkadaşlar, alışamadık. <laughs> N P C tutamıyoruz daha, yorgunuz. Ve gelelim. Bir tane free spin alalım. Böyle hiç uzatmadan. Çıkacaksa zaten şöyle. Şu dededen bir tane alsak güzel olur. Bir tane blue gem. Hayırlı olsun. Neyse arkadaşlar, dinlenelim. Yarın şöyle güzel bir video kapanışı yaparız. Görüşmek üzere. Dostlar şöyle, e, Geyzi varıyor. Farmı yaptık. iki yüz yirmi beş tane falan kestik. Zaten daha önceden de kesmiştik. Onları totalde birleştirdik. Oradan bir yirmi iki M geldi. Artı şöyle. Neredeydi?
yirmi dört adet de şuradan bes kasmış olduk. Şimdi besleri pazara koyalım ve uyuyalım. Sabah olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dostlar günaydın. Bir parti monster'ı kıtladık bu yoldan. Ee, Gazy Warrior'a devam ediyoruz. Biraz para lazım. iki yüz yetmiş dört tane hook oldu. Bunlarla yüzer tane verip kendi üzerimize şey alabiliyoruz. Ee, artı sıfır takı atan kutu alabiliyoruz. Arkadaşımız da burada. Biz ona karışmıyoruz. O da bize karışmaz inşallah. Ufak ufak beraber onunla kasarız. Drop çıkarsa gösteririm arkadaşlar. Şunu keselim. Evet. Mesela geldik ve besimizi aldık. Evet dostlar, farmımız meyvelerini vermeye başladı. Şu an tam üç yüz, üç yüz seksen dokuzuncu hook'u çıkarttık. Yani bunlardan yüzde yüz çıkıyor. Yani üç yüz doksan tane kestik. Üzerimizde yedi M vardı. on üç M oldu coin kısmından. Artı yan buslar. Artı on yedi tane bes. Artı her zamanki gibi H E P A X Iron Bow'umuzu çıkarttık. Bunu bir pazar değerine bakarız. Ee, pazara koyarız. Durur. Beklerimizi satın alırız. Birazcık, e, A B ihtiyacımız var. Biraz A B çekelim önce. Bir bakalım duruma göre. Belki basarız. Basma yalnız değilim burada. E, itemi ucuzdan satalım. Takılarımızı bir an önce artı iki yapmamız gerekiyor. Ve assassin takıları, ya okçu takıları birazcık fazla pahalı. Yani sekiz çitin set yapacağız mesela. Üst serverda vardı, satmıştık. Onları şu an pişman oldum mesela sattığım için. En azından burada durmuş olsaydı itemimizi çıkartırdık. Ee, şunu da pazara koyduk. Neredeydi? İtemimizi de pazara koyduk. Holy Impact'imizi. Bakalım satılırsa onunla da G B yatırımımızı yaparız. Takılarımızı biraz hızlandırırız. Kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Durmayacağız bu arada. Drop çıktıkça kaydı başlatırım. Arkadaşlar şöyle farm atarken bir anda bizim Match attı. Tabii ki takvime hakim olmadığımız için, e, bir şey diyemedim. <laughs> Farm'a devam etmek de istedim. Şöyle otuz M bir para kasmışız. yedi M'de coin kasmıştık. Şöyle otuz yedi M bence çok iyi. E, dört yüz yirmi dört tane de hook kasmışız. beş tane de M S'miz var. Bu arada bir tane de parti M S'miz vardı. E, şimdi şöyle yapalım. Match C R'yi bir yapalım. Bir sek açalım. Bizi alsınlar. Çünkü tek başımıza yetmiş iki zor yaparız. Ama en azından, e, bir şeyler yapma planındayım. Bakalım Teknova elimizden ne geliyorsa yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> Nova'yı gördünüz mü bilmiyorum ama kaç kişi aldık? <laughs> Bir C R'de otuz kişi aldık. <laughs> Tek Nova'yla. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Özlemişim burayı.
Arkadaşlar şu C Z Bowl'a geldik. Şöyle bir tane artı beş shell, bir tane boost çıkarttık. P S L'in çok bir anlamı yok bizim için. Ee, C R'den çıktık. Şunları da bir atalım. Şöyle yedi yüz cash, bir K cash'e yakın kastık arkadaşlar. Şöyle Bowl'da dönüyoruz. Aa, birinci olduğumuz için N P S C'miz geldi. O da süreli. Şöyle basalım. Zaten Atrocity'yi çekiyoruz. N P'miz için diğer taraftaki çarımızı aktaracağız. Diğer tarafta bir çarımız vardı zaten. Ee, Mauro Icardi biliyorsunuz bizim kendimize has olan bir nickimiz. Şöyle random kesiyoruz bizi kesmedikleri sürece. Çarımızı güçlendirmek için uğraşacağız. Çünkü bize para lazım. Ezik shell'lerle dolanıyoruz. Bir yedi ya da sekiz çitin yapsak en azından bizim için daha iyi olur. Ee, biraz para kasmamız lazım. Bir pazara çıkacağım. Holy'yi satacağım. Holy için daha herhangi bir teklif gelmedi. Ee, eğer basamazsak, şey satamazsak da e, upgrade deneriz. Rep üç, Rep dördünün para edeceğini düşünüyorum. Yani üst serverdaki item grubunu bilmiyorum. Evet, bir tane daha shell ve bir silver bar daha aldık. Bir boost daha aldık arkadaşlar. Burası çok iyi gidiyor. Random yaparız en azından. Şimdi krala bir yazalım, üstten bir geçirsin. Drop aldıkça kaydı açarım arkadaşlar. <laughs> Dostlar bir parti M S daha aldık. Şimdi gücümüz yok. Bunları kesemeyeceğiz ama muhtemelen bir birazcık takılarımızı vesairelerimizi yapınca e, tek başımıza gireriz. Bir tane yan Priest açarız. D B Maris'te biz keseceğimizi düşünüyoruz. Takılarımızı bir yükseltelim önce. E, Holy Impact satacağız dediğim gibi. Onun için bekliyorum. Bir Monster Stone daha aldık. Çok iyi gidiyoruz. Şurada random'dan bir şeyler koparmaya çalışalım. Bu arkadaşlar random'a geldiler, K S atıyorlar ama yapacak bir şey yok. Dostlar şöyle geldik. Bahçe farmına gitmiştik. Bahçe farmı diyelim de random diyelim. Random'dan şöyle ortalama bir altmış M kastık. Şöyle üç tane de kutu aldık. Bunların droplarını bilmiyorum. Şöyle kıralım. Bunlardan gerçi bunda şu anda ekran hatası var ama daha önce gem kırdırdığımız için. Evet, neyse önemli değil. Shell'ler attı. Shell'leri atalım şöyle. Şöyle on tane e, C R'den kastığımız box'ımız vardı. Onları alalım. Nereye attık onları? Evet, burada. Şöyle bir tane staff. Ah, Ron staff zannettim var ya, çok heyecanlandım. Her blot. Ya oyun gözünü seveyim bir şey at ya. C H D olur, Eagle Eye olur, yedek boğumuz olur. Dördünü birden kırdıracağım arkadaşlar.
Hepa X Raptor. Güzel. Elysium güzel. Şimdi şöyle yapalım. Şunu atalım. Şunları bassak mı acaba? Bunlar çevrilir mi? Dagger yapabiliriz bunlardan. Diğer sekiz gerçi de. Bunu geç. Bunu geç. Bunu geç. Şöyle bir Raptor. Bunları basalım ya. Şöyle dört tane buradan alalım. Şöyle basalım bunları. Şöyle artı altı shell. Bu yandı. Artı altı bir shell daha yaptık. Rogyo shell artı altı oldu. Güzel. Bu da artı altı oldu. O, güzel gidiyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane bus alalım. Deneyelim yediye. Çok iyi arkadaşlar. İlk bastığımız itemimiz yedi oldu. Bussuz. Hadi bakalım. Bu yandı. Rogyo sen geç ya. Sen geç de takalım hadi. Maalesef. Şurada iki tane itemimiz vardı. Şunu satalım. Şunları begimize atalım şimdi. Şuradan e, işimize yaramayanları bir bankamıza atalım. Bankada bayağı karışık oldu. Hiç sevmem. Şöyle. Şunlar işimize yarar, kullanırız S C'lerimiz bitince. Şöyle bir tane Magic Pack alalım. beş yüz K C maşallah. Şuradan hemen kıralım arkadaşlar üzerimize. Bir de A B çekelim biraz. Şöyle şunlar dursun. Bunları batarsak eğer kullanırız. Çeviririz asasine. Bunları biraz kasalım. Şunların bir pazar durumuna bakalım. Gelelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle masal kardeşimize Holy'yi elli G B demiştik. O da kırk yedi dedi. Şey kırk beş dedi. Ortası kırk yediye anlaştık. Şöyle G B'lerimiz dursun. Ortalama bir elli G B gibi bir şeyimiz var. Aynen. elli, tam elli G B'miz var. Güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz. Daha pazarda itemlerimiz var. Helenit bastım bir tane biraz önce. Shell, shell'lerimiz var. Bir tane bundan var. Güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyoruz. Arkadaşlar şöyle seriden üzerimizdeki meseleleri bitirelim. Ondan sonra tekrardan kasmaya devam edeceğiz. Aa, Skeleton Belt. Çok iyi bir drop aldık. Aa, Skeleton Belt drop'u çok iyi oldu. En azından şöyle güzel bir antidefimiz olmuş olur. Deck setin yanına takarız. İlk antidefimizi çıkartmış olduk arkadaşlar. Şunları kırmak için biriktireceğim zaten. Bu arada şey yaptık. Videonun kapanışına doğru gösterecektim fakat ama silah pazarımızı güncelledik. İki tane H P X, Raptor ve e, Bow'umuz vardı. Onları koyduk. Satılırsa üzerine bir şeyler yapar, takılarımızı çekeriz. Güzel şeyler yapacağız. Şansımız yerinde. İnşallah da bu şekilde devam eder. Bir tane de yedi shell bastık. Varıyor. Onu da pazara koymayı unuttuk. Gerçi düzeltiriz birazdan silevi. Hadi bakalım. Güzel bir drop istiyorum. Belki tier on box alırız. Ya da bir item box alırız. Bir şeyler alırız inşallah. Derken Royal Box aldık bir tane. Royal Box'tan da alacağımız itemler de güzel itemler olur inşallah. Yani M S'den emek verip bunları almak güzel. Belki bir item çıkması iki G B, bir buçuk G B demek. Evet, totemimiz son M S'miz, inşallah ondan güzel bir şey alırız. Hadi bismillah. Daha bunları basacağız. Bunları biraz, bunlar için para kasmamız lazım. Buz kasmamız lazım. Evet arkadaşlar, bundan da bir şey alamadık. Şöyle videomuzu kapatalım. Bugünlük bitirelim artık. İlk bölüm için bence çok güzel bir ilerlememiz oldu. E, DeathKo'dayız arkadaşlar artık. Burada farm olayımıza devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.